Korkarım ikbalime perde-i zulmet çekilmiş. Korkarım ikbalime titrerim mücrim gibi baktıkça istikbalime titrerim mücrim gibi baktıkça.
Çok güzel söyledin be dedem. Ben sana bir şey soracağım.
De bakayım senin derdin ne?
Sen şimdi elmayı seviyorsun diye elmanın da seni sevmesi gerekiyor mu?
Hiçbir şey anlamadım.
Şöyle anlatayım. Ben elmayı seviyorum. Elma beni seviyor. Ama ben bu elmayı niye yiyemiyorum dedem? Niye bu elma benim uzaktan arkadaşım oluyor?
Şimdi anladım. Şimdi anladım. O zaman elmaya uzaktan bakmayacaksın. Elmanın dalına binip elmayı koparacaksın kızım.
Koparayım ben.
He, kopar.
Gidip koparayım ben o zaman.
Nereye gidiyorsun kız?
Elma almaya.
Ya sen otur, içeride var. Alırım şimdi, dur. Fadik, elmalardan getir anne.
Yok yok, dur dur dur. Bu elma sizin bildiğiniz elma değildir ya. Bırak gitsin koparsın kız elmasını.
Aa! Hayatta bırakmam. Bu halde, bu saatte tövbe, otur.
Elleme kızı, bırak gitsin. Bugün koparmazsa hayatının sonuna kadar pişman olacak.
Evet, pişman olacağım. Gittim ben.
Hadi yolun açık olsun kızım, yürü.
Elmalar? Gitti ya kız. Gitti.
Neredeler kızım? Hayat, Derya?
Hayat Hanım hazırlanıyordu. Çıkacak herhalde. Derya Hanım da yemeyecekmiş.
Hayırdır kızım?
Bizim lansmanımız var ya şirkette, oraya gidiyorum Azime Hanım.
Murat'la böyle ayrı gayrı mı gideceksiniz?
Onun önceden gitmesi gerekiyordu. Ben daha hazırlanamamıştım.
Ha, tamam o zaman. Hadi bir an önce yetiş kocana, yalnız bırakma onu.
Afiyet olsun.
Azime Hanım. Ne kadar herkesi bir araya toplamaya çalışırsan o kadar dağılıyorlar işte. Kaldın mı bir başına? <laughs>
Bana bak. Gözümün kapalı çıktığını koyarsan yemin ederim unfollow. Zaten gerginim.
Tamam, öbürünü koyuyorum, merak etme.
Hadi gel pozitif enerji. Bekletme. Her yere dol.
Kerem...
Hı.
Yani buraya kadar her şey çok romantikti. Çok güzeldi. Yağmur başladı.
Evet. Ne oldu, sevmez misin?
Yani severim canım yağmuru, çok severim. De sevdiğin şeylerin seni hasta etmesine izin vermemelisin değil mi? Gel bir şey yapalım, kafede oturalım.
İpek. Ama bu bizim ilk yağmurumuz.
Nasıl yani?
Kim bilir benden önce kaç kere yağmura yakalandın? Kim bilir benden önce kaç defa sırılsıklam oldun? Ben de öyle. Ya bu bizim ilk yağmurumuz, ilk ıslanışımız.
Tamam. Bizim ilk yağmurumuz. O zaman şöyle yapalım. Bir anlam olsun, şey yapalım. Dilek tutalım.
Dilek?
Evet, tutuyorum.
Tamam, tut.
Sen de tut.
Ben şimdi...
Kapat.
Tamam.
Kerem. Tuttun mu?
Tuttum. Sen?
Tuttum.
Ne tuttun?
Seni tuttum. <laughs> Öyle değil yani işte. Senden hiç ayrılmamayı diledim. Sen?
Senin dileğinin kabul olmasını tuttum.
Oğlum ben seni seviyorum ha.
Anlamadım.
Anlasaydın canım. 10 kere söyleyebilecek bir insan değilim ben. Biliyorsun yani. Allah Allah.
İpek, bir daha söyler misin?